Değerli veliler, bu mutlu gününüzde, heyecanlı gününüzde sizlerin heyecanını, mutluluğunu paylaştığım için ben de son derece memnun oldum. Sizlerle beraber olduğumuz zaman bizler de aynı havaya giriyoruz, aynı sinerjiyi, aynı enerjiyi alıyoruz. Eğitim hepimizin malumu uzun soluklu ve aynı zamanda da çok, çok yönlü bir faaliyet. Ne sadece öğrenci, ne sadece öğretmen, ne sadece veli, ne sadece toplum, ne sadece araç, materyal, hepsini bir araya getirip oluşturacağınız birliktelik, iletişim, sinerjiyle hedefe ve amaca yürünen uzun soluklu bir maraton. Bugün bu soluklu maratonda ilk yarı karnelerini alıp okumayı öğrendiği için de bundan sonra okur yazar olarak eğitim öğretim faaliyetlerine katılacak olan değerli minik birinci sınıf yavrularımızla beraber olduk. Özellikle onların karne törenine katılarak onların heyecanlarını paylaştık. Bundan sonra ikinci sınıflar, üçüncü sınıflar, dördüncü sınıflar, orta kısım, lise, üniversite bu soluklu bir şekilde, uzun soluklu bir şekilde devam edecek. Hiçbir zaman okul aile birlikteliğini, iletişimini kaybetmeyin. Sadece karnelere yansıyan notlar, başarılar, kazanılan okullar bizim için başarının kriteri değildir. Topluma faydalı olan bireyler yetiştirmek, nasıl davranacağını bilen, üzerine düşen görevleri yerine getiren, insanı seven, toplumu seven, çevreye duyarlı, büyüklerine saygılı, küçüklerine sevgi duyan, okuma alışkanlığı olan, sportif faaliyetleri düzenli olarak devam eden, kültürel, sanatsal faaliyetleri yürüten, bir sanat dalında kendini geliştiren, yani kişiliği, kimliği olan bireyler yetiştirmek zorundayız. Bu yarış içerisinde rekabet olacak, heyecan olacak ama sakın ola çocukları falanca çocuk bunu yapıyor, sen bunu niye yapamıyorsun diyerek kınamayalım. Onları bir kalıba, kültürel robot olacak şekilde bir dayatma içerisine sokmayalım. Öğretmenler olarak, toplum olarak, aileler, veliler olarak benim sizlerden istirhamım ve üzerimize düşen En büyük görev, her çocuk bir hazinedir, bir değerdir. Buradaki sıkıntı o değeri keşfetmektir. Bunu keşfedecek, bunu açığa çıkaracak en başta anne ve babalardır. Sonra öğretmenlerdir. Eğer biz çocuklarımızın kabiliyetlerini, güzel yönlerini keşfeder, ortaya koyarsak çok daha başarılı, çok daha mutlu, çok daha gelişmiş bir toplum ve ülke bizleri bekleyecektir. Onun için sakın ola meseleyi sadece not kazanılan okullar değil, bunları da önemseyerek çocuklarımızın ilgi, beceri, kabiliyetleri göz önünde bulundurularak o alandaki istidatlarının, kabiliyetlerinin geliştirilmesi noktasında bizlere büyük, büyük görev düşüyor. Ben bu zorlu süreçte, anlamlı ülkenin gelişmesi için olmazsa olmaz süreçte fedakarane çalışan, emeklerini ortaya koyan, gönlüyle, zihniyle kendini bu işe adayan, adanmış öğretmenlere tüm toplum adına, devletim adına şükranlarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Onların karşısında saygıyla, hürmetle eğiliyorum. Öğretmenlik, eğer öğretmenliğin hakkını vererek yapılıyorsa en kutsal görevdir. Yine çocuklarımızı pırıl pırıl yetiştirip okullara kazandıran, onları okullara teslim eden, eğitim, öğretim faaliyetlerinde hep yanında olan siz değerli velilerimize de gönülden şükranlarımızı iletiyoruz. Yavrularınızın bugün karne merasimine katıldığınız gibi yarın öbür gün daha büyük başarılarında hep beraber o güzellikleri paylaşmanızı diliyorum. Bu 15 günlük sömestr döneminde de çocuklarımızın sağlıklarına dikkat ederek eğlenmelerini, koşmalarını, coşmalarını, arkadaşlarıyla güzel ilişkiler geliştirmelerini temenni ediyorum. Mutlu, eğlenceli bir sömestr tatili diyorum. Ama özellikle ders çalışma, test, şu bu falan demeden okumayı da yeni öğrenmiş olmanın hevesiyle lütfen ve lütfen muhakkak surette sevdiğiniz bir alanda hikaye, masal, roman bir kitap bitirmenizi kaymakam abinize, amcanıza söz vermenizi istiyorum. Ben de sözünüzü alıyorum. Sizlerin gözlerinden öpüyorum. İyi tatiller diyorum. Allah'a emanet olun. İyi tatiller. Bir dahaki eğitim öğretim döneminde buluşmak ve görüşmek dileğiyle.
Konuşmalarından dolayı Sayın İyi tatiller.